Finalin güzelliğine bakar mısınız ya?
Güzel bir şarkı söyleyen bir şey aç ya.
Ben Hüseyin abi için açtım ya.
Fark etmez ki benim için.
I love you.
Dur açalım.
Melodi güzel de şarkı söylemiyor çocuk. Alışamadım sensizliğe.
<laughs>
Abi şimdi gideceğimiz yerde çok çekim yap. Çok güzel bir doğaya gidiyorsun.
İyi. Şarj bitene kadar çekerim. Ondan sonra güle güle.
Denizlilerin görmeyeceği yer, Almanya'da göremeyeceğim bir yere gidiyorsun. Kavuncuyu karpuzcuyu çek abi.
İyi olur. <laughs>
Yavuncuk.
Evet, çek çek.
Vodafone Türkiye'nin en iyi performans gösteren mobil şebekesi seçildi.
Bir Denizli'nin kızlarının güzelliğine bir bak. <laughs>
En iyi besinler en özel yaşamı sağlar.
Benim eşim yeter. Gerisi havacı Değil mi Canbacı?
Bunu bilim başardı. Helms.
Gerisi havacı.
Eyvallah. Aynen.
Biz yaşadığımızı yaşadık.
Onsuz yatmıram bu geceleri.
Bundan sonra çapkınlık gerekmiyor.
Ola xəbəri, ola xəbəri, onsuz dünyanın yoxdur dəyəri.
Biz onları yaşadık geçti.
Çok çalıştık TikTok'ta çok para kazandık. Azıcık yiyelim gari. Hülya Mizgin gibi elli milyar kazanıyorum günlük ben. Yiyelim. Mezara mı götüreceğiz?
Ee,
Değil mi Oğuzhan?
Onsuz yatmıram bu geceleri.
Bizim arabada müzik çok önemlidir abi. Ses sistemi olmadan çıkmayız yola.
iyi.
Gece ikide üçte bir açıyoruz abi. Biraları da alıyoruz. Polis molis bizi kim dinler?
Yürü yürü.
Bilmirəm qəmi kədəri. Olur boş qalıb qəlbimdə yeri. Ola xəbəri, ola xəbəri, sızladır məni xatirələri. Çəkə bilmirəm bu çilələri.
Şimdi cennete gidiyoruz. Öldük cennete gidiyoruz abi şimdi bak.
Hmm.
Ürəyim yanar ondan ötəri, qulağımda səsi, burnumda ətri.
Değil ya.
Gələ
Şarkıyı seçemedin değil mi? Hele deyi arıyorsun.
Hayır, ben onu sevmiyorum.
He?
Hele bir sevmiyorum. Hele bir değil de teselli arıyorum.
Hə, uşaqlar, indiki dövrdə bizə daha çox
Abi bu da ben yokken karının birine şarkı dinliyor. Onu bir ay dinliyoruz arabada amına koyayım. Bu ne ya? Tövbe yarabbim.
səbir eləyib eləyirik.
Sizin aşkınızın şeyini biz dinlemek zorunda mıyız?
Həyatın çox.
Vallahi.